Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Cansu. Bugün sizlerle son zamanlarda okuduğum kitapları paylaşacağım. Karantina dönemi başladığından beri okuduğum kitaplar bunlar. Çok fazla var çünkü sürekli evde olduğum için ve tek başıma yaşadığım için sürekli olarak kitap okudum. Ve şu an burada olmayan bitirdiğim kitaplar da var ama onlar için yapabileceğimiz bir şey yok. Çünkü erkek arkadaşım aldı onları. Bir herhalde 5-6 kitap falan da onda vardı. Mesela Azra Cohen'in Gör Beni kitabı, yani o verdiklerim arasında en çok hatırladığım kitaptır. Mükemmel, mükemmel, mükemmel bir kitaptı. Şimdi onları geçelim. Onlar elimizde yok ve elimizde olan somut kitaplara bakalım. Hepsini okudum, hepsini bitirdim. Fakat sanırım içinden bir tanesini böyle yarısından sonra attım elimden. Onu da göstereceğim sizlere. Önce bir kısmını şöyle kucağıma alıyorum ve başlıyorum. Daniel Chamovitz, Bitkilerin Bildikleri, Dünyaya Bitkilerin Gözünden Bakmak isimli şöyle bir kitap. Ben bunu çok beğendim. Çok tatlı, çok hoş bir kitap. Ben bitki bakmayı aslında bilmiyordum. Sonra baktım ki bitki bakmak konusunda böyle tatlı bir yeteneğim var ve bu çok hoşuma gitti. Sonra işte bitki böyle bir tane bir şey aldım. Baktım ona bakabiliyorum. Bir tane daha bir şey aldım. Bir tane, bir tane, bir tane derken ev artık böyle minik bir botaniğe döndü. Hatta Instagram üzerinden Jungles diye bir botanikçi var. Artık nasıl söylenirse. Oradan alıyorum bitkilerimi de falan böyle. Hatta artık İbrahim de benim bitkilerimi alıyor. Yani ben büyütüyorum, besliyorum, büyütüyorum. Adam alıp götürüyor. Ya da şey diyor işte, bunu bana versen diyor, ben bunu diyor masama koyarım diyor. Telefonla konuşurken hep diyor bitkime bakarım diyor ve seni diyor hiç unutmam diyor. Böyle can şeyimden vuruyor beni. Ondan sonra o yüzden bitkilerimi artık o götürüyor. Yani bitkimi de paylaşır oldum. Bu kız her şeyini paylaşıyor. Neyse, burada da şundan bahsediyor. İşte bitkiler görür, bitkiler duyar, işte ne bileyim bitkiler hareket eder falan filan gibi şeyleri var. İşte en basitinden işte her bitki güneşe doğru yönelir ve güneşe doğru büyür. Siz işte yönünü çevirseniz de o tekrar böyle ışık alan, güneş gören yere doğru büyür. İşte ne bileyim ayçiçeklerinin sürekli hani güne bakan çiçeği de deriz ya diğer bir ismiyle falan filan, öyle bir şeyler var. Güzel, tatlı, hoş bir kitap. Bazı yerlerinde çok böyle hani teorik bilgi var. O böyle insanı biraz sıkıyor ama olsun, önemli değil. Güzel bir kitaptı. Hoş ya, tatlı. Baksanıza şöyle. Kapağı falan da bir güzel.
Hemen geçelim. Milyar tane kitap var. Sonra Orhan Veli'nin Yalnız Seni Arıyorum kitabı. Nahit Hanım'a Mektuplar. Bunun içerisinde Orhan Veli ile Nahit Hanım'ın birbirine olan mektupları var. Orhan Veli Nahit Hanım'a şiirlerini gönderiyor. İşte mektuplar yazıyor. Nahit Hanım böyle çok sitemkar bir kadın. Öyle şeyler görüyoruz kitabın içerisinde. Hani Orhan Veli'nin tekrar ona yazdığı şeylerde, cevap olarak gönderdiği mektuplarda hani sitem etmişsin ama falan gibi laflar var. Çok tatlı bir kitap ya, o kadar hoşuma gitti ki böyle eski zaman insanı zerafeti var. Orhan Veli'nin o fakirliği var ondan sonra. Fakat o fakirliğin içerisinde de bir neyi var, nasıl diyebilirim bunu? O fakirliğin içerisinde bile bir kendine özgüveni var ya da ne bileyim bir umudu var. Yani Orhan Veli Garip akımının kurucusu ama garip bir adam, yani gariban bir adam. Papyon. İyi misin oğlum? Gel. İyi misin? Tamam, benim yanıma gelme. Tamam. Hayır. Hayır, git tamam. Ama bir yandan da böyle yeteneğinin farkında, umudunu yitirmiyor. Hani vazgeçmiyor falan, öyle bir şey. Bu da böyle mektup tarzı kitapları da çok severim ben. Hayır, yanıma gelme. Şu an papyon tam olarak şurada. Sizler de böyle hafiften burnunu görüyorsunuz. Bu da böyle bir kitaptı. Güzeldi, onu da bitirdim. Sonra Sabahattin Ali'nin İçimizdeki Şeytan kitabı. Bu benim bu kitabı ikinci okuyuşum. İlk olarak lisede dönem ödevimdi bu benim. Lise sonunda ya da lise 3'teydim. Tam olarak hatırlayamayacağım. Edebiyatta dönem ödevimdi. O zamanlarda çok beğenmiştim. Hala çok beğeniyorum. Hayatımda ilk kez iki kere okuduğum kitaptır. Benim için gerçekten çok ama çok güzel, çok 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 hoş bir kitap. İki gencin birbirlerine tesadüfen aşık olması, bir şekilde aslında tanışık çıkmaları ve ondan sonra birbirlerinin hayatını nasıl mahvettikleri ve kitaptaki Macit, oğlanın adı Macit yanlış hatırlamıyorsam, Macit'in içindeki şeytanı okuyoruz ve çok çok güzeldi. Yani bir yandan bir aşk var, bir yandan o aşk için yapılan fedakarlığın en sonunda aslında hani içimizde aciz var, içimizde şeytan var diyerek bunu açıklaması çok hoşuma gitti. O zamanlar da çok hoşuma gitmişti.
Güzel ya gerçekten, hani aydın geçinenlerin karanlığına, insanın içindeki şeytana keskin bir bakış. Gerçekten öyle. Güzel bir kitaptı. Sonra Jules Payot'un, Jules Payot artık nasıl okunuyorsa, İrade Terbiyesi kitabını okudum. Şöyle, Cemil Meriç Bu Ülke adlı kitabında mı yazısında mı artık tam olarak bilemeyeceğim. Cemil Meriç hiç okumadım. Disiplin içinde çalışmayı bu kitaptan öğrendim demiş. Bu kitabın bu İrade Terbiyesi, bir de İrade Terbiyesi 2 var. 2'yi almayacağım. Biri de artık böyle zorlaya zorlaya okudum. Çünkü bilmediğimiz hiçbir şey yok içerisinde. Ben de böyle biraz daha hani tatlı bir şey zannetmiştim ama beğenmedim. Yani kimse kusura bakmasın, hiç beğenmedim. Sonra Ruhun Hastalıkları ve Çareleri, Sufi Psikolojisi El Kitabı, yazarı Sülemi, şu şekilde. Bu da güzel bir kitaptı. Mesela içerisinde şöyle bir şey var. Rastgele bir sayfada şu denk geldi. Hırs, nefsin hastalıklarından bir başkası, bu dünyaya dört elle sarılma ve zengin olma ihtirasıdır diyor. Altına çaresini yazmış. Bu hastalığı yenmenin yolu, kulun bu dünyanın geçici olduğunu, öte dünyanın ise kalıcı olduğunu hatırlayıp bilmesidir. Akıllı insan ebedi yurdu için çalışan kimsedir. Yolculuğunun belli durakları için çabalayan değil demiş. Altında işte ne bileyim Kur'an'dan bir örnek var. Bazen işte hadisi şeriften örnekler var. Böyle tatlı güzel bir kitaptı. İslam, tasavvuf, bu tarz şeylere bir ilginiz varsa beğenebilirsiniz. Tasavvuf klasikleri olarak geçiyormuş. Güzel de, hoş ve tatlı bir kitaptı. Hoşuma gitti. Yani irade terbiyesinden bin kat daha iyidir. Sonra David Burns'ün İyi Hissetmek adlı Yeni Duygu Durum Tedavisi. Şöyle bir kitap. Bunu çok sevdiğim bir doktor arkadaşım bana dedi ki bu senin kitabın Cansu dedi. Sonra ben de aldım. Okumaya başladım ve asla ama asla beğenmedim. Depresyon ve yoğun anksiyete bozukluğum var. Bir gün bu konu hakkında da bir video çekmek isterim. Çok uzatmadan şunu söylemek istiyorum. Depresyonda olan bir insan zaten aslında neyi olduğunu biliyor. Depresyonda olduğunu biliyor ve fark ediyor. Ya da benim için geçerli bu. Ben zaten depresyonda olduğumu biliyorum. Bunun farkındayım. Zaten ben bunu fark ederek başladım işte tedaviye falan filan, terapiye, bir şeylere. Bu yüzden bu kitapta da tamamen şu var. İşte şöyle hissedebilirsin. İşte depresyondaki insan işte kendini mutsuz, umutsuz, halsiz, keyifsiz hisseder. Evet yani, evet hani. Ve daha sonrasında böyle saçma sapan şeyler veriyor, örnekler veriyor falan filan.
Ben bu kitabı hiç beğenmedim ya. Hiç ama hiç beğenmedim. Yani boşa okunmuş kaç sayfa? 400, işte 405-406 sayfa falan. Gerçekten tamamen boş okunmuş bu kadar sayfa. Çok da uzatmak istemiyorum. Şöyle arada bir şifalı bitki reçeteleri diye bir şey çıktı. Evet, bu araya karışmış. Sonra Sinan Canan'ın bir kitabı Unutulacak Şeyler isimli. Şöyle kitabın adı şurada yazıyor. Asla burada yazmıyor. Bu da güzel bir kitaptı. Fakat böyle nasıl söylesem size, böyle her konu hakkında yorumu olan bir insanın yazdığı bir kitap gibi bir şey. Hani işte arkadaş sohbetlerinde işte ben şunu da duymuştum, bunu da biliyordum. Ya da işte şu da şöyleydi değil mi? İşte birisi edebiyatla ilgili bir şey söyler, siz de edebiyatla ilgili bildiğiniz herhangi bir şey söylersiniz. Ya da işte teknoloji der, Elon Musk der, bir şey der. Siz de bildiğiniz böyle hani ilk aklınıza gelen şeyi söylersiniz falan. Bu da birazcık öyle bir kitap olmuş. Bazı yerlerde böyle gereksiz yere fazla işte hani takmış bazı şeylere falan filan. Ama yani çok kötü bir kitap değil, hoş bir kitap. Eğer bu tarz şeylere yeni başlıyorsanız ufuk açıcı bir kitap da diyebiliriz. Papyoncuğum. Neyse, yapacak bir şey yok. Papyonu da böyle seviyoruz. Sonra diğer bir grubu alıyorum şuradan, uzanıyorum. Bir grubumuz daha var burada. Kubilay Aktaş'ın Nefesini Bilen Rabbini Bilir, Kadim Nefes Uygulamaları adlı şöyle bir kitabı. Ben bu kitabı çok beğendim. Çok hoş, çok tatlı bir kitap. Gerçekten nefesle ilgili başlıyor. Bir tane de CD'si vardı ama CD'sini işte bilgisayara takıp bir açayım bakayım ne varmış diye bakmadım açıkçası. İnsana çok fazla farkındalık yarattıran işte bir kitaptı. Genel olarak hani buna da tasavvuf diyebiliriz bence. Bence diyebiliriz. Ben derim yani buna tasavvufi bir kitap diyebilirim. Tasavvufi şeyler vardı. Arkasından size şöyle bir cümle okuyayım. Bu kitap her an haydan alıp huya vermekte olduğumuz nefeste saklı olan ruh hakikatinin farkına varmak ve bu hakikati bizzat nefsimize deneyimleyip inşa etmek niyetiyle kaleme alınmıştır. Bazı böyle hani nefes uygulamaları falan vardı. Ondan sonra işte bebek nefesini, en doğru nefesin bebek nefesi, bebekleri izleyerek hani görürsünüz böyle onların karınları çok hızlı inip şişermiş ve bebek nefesinin en doğru nefes olduğunu söylüyor mesela. Ya da işte Canımız yandığında mesela ah deriz. Oradaki o H harfinin, H frekansının bir şifası olduğunu falan anlatıyor. Böyle güzel bir kitap. Sevdim. Kubilay Aktaş'ı ve Ünal Güner'i, bir de Ünal Güner var. İkisini de ben çok beğendim. İkisini de şeyinin adını hatırlayamayacağım ama bir şey vardı. Aşağıya yazarım. Yazmayı unutmazsam yazmaya çalışırım. Bir YouTube kanalında denk geldim. Bize Göre TV miydi? Neydi yanlış hatırlamıyorsam. Neyse aşağıya yazacağım ya da link bırakacağım. Oradan izlemiştim. Ve aşırı derecede hoşuma gitti. Çok akıcı konuşuyor, ediyor, tutuyor. Sonra kitabını alıp okumak istedim. Hani elimde böyle yazılı bir şey de olsun istedim. Çünkü ben hala yazılı şeyleri daha çok seviyorum. Sonrasında Kürşat Başar'ın Gerek Yok Hoş Değil isimli kitabı. Kürşat Başar'ı ben severim. Böyle şey bulurum, kaliteli, bilgili, dolu bir adam olarak görürüm. Onu öyle bulurum. Fakat bu kitabın yarısına kadar, yarısı sürekli teknoloji düşmanlığı, sürekli olarak böyle işte bu teknolojiyle ne yapıyorsunuz ya falan gibi böyle bir yazılarla dolu bir kitap olmuş. Bu yüzden beğenmedim. Açıkçası hiç ama hiç beğenmedim. Ben daha iyi yazıyorum. Gerçekten ben çok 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 daha kaliteli, anlam bütünlüğü olan, edebi değeri olan, çok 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 daha içi dolu yazılar yazdığımı biliyorum. Bu yüzden çok beğenmedim. Yok yani yok. Boşa yazılmış bir kitap. Ve işte bakayım, deneme olarak geçiyormuş. Kaçıncı baskısı olduğu yazıyor mu acaba? Evet, neyse yazmıyor. Yani caz yapmaya devam etse çok daha iyi olur bence kendisi. Sonra Destek Yayınları'nın felsefe kitapları serisi var. Hipatya'nın Yanlış da olsa düşünmek hiç düşünmemekten daha iyidir. Hipatya düşünce tarihinin ilk bilim kadını. İskenderunlu bir kadındı yanlış hatırlamıyorsam. Ve gerçekten kadın bunu bir kadın okuduğu zaman çok fazla gurur duyuyor. Bir kadın ne kadar akıllı olabilir bunu görüyoruz kitabın içerisinde. Bir kadın ne kadar mantıklı olabilir. Yani neler neler yapmış ta o zamanlarda diye böyle bir şey oluyoruz. En sonunda Öldürülüyor yobazlar tarafından. Çünkü gerçekten bir bilim kadını, astrolojiyle, matematikle falan ilgilenen bir bilim kadını. Bu yüzden çok çok güzel bir kitaptı. Şöyle sizlere şöyle tekrar göstereceğim. Bu kitapları gösteriyor muyum, göstermiyor muyum? O kısmı unuttum yalnız. Sonra gene felsefe serisinden destek yayınlarının Marcus Aurelius'un Unutma, Mutlu Bir Hayat Çok Az Şeye Bağlıdır. 2000 Yıllık Mutlu Yaşama Rehberi. Bu da tatlı bir kitaptı. Mesela içinden size şöyle bir şey okuyayım. Rastgele bir sayfa açtım gene. Bütün olaylar ve durumlar sadece bir ırmaktır aslında. Zaman coşkun bir sel gibi akar gibi böyle tatlı lafları falan vardı. Ölümlü bir dünyada insana yaraşır şekilde yaşamaktan daha iyi ne olabilir? Roma'yı en iyi yöneten 5 imparatorun sonuncusu olarak tarihe geçmiş kendisi. Böyle. Bu felsefe serisi gerçekten efsane güzeldi. Sonra Allan Percy'nin Her Güne Bir Platon kitabı. Bunu okudum. Bu da çok güzel, çok tatlı bir kitaptı. <laughs> Mesela bundan da size bir örnek okuyayım. Gözler ruhun aynasıdır. Bir bakış çok şey ifade edebilir. Konuşurken göz göze gelmekten kaçınmaktan. Gözlerini yukarılara doğru çeviren kişi bir şeyden kaçınıyordur ya da içinde bulunduğu durumdan uzaklaşmak istiyordur. Falan filan gibi böyle bir şeyler yazmış. Her güne bir Platon. Hayatta nasıl baş edebileceğinizi gösteren 80 reçete. Yani 80 günlük bir kitap anladığım kadarıyla ama ben böyle oturup oturup okudum okudum geçtim. Yarıda bıraktım dediğim baştaki kitaptan bahsedeceğim. Şimdi Gökhan Çınar'ın Geçecek Mi isimli kitabı. Şöyle Gökhan Çınar'ı da göstereyim sizlere. Bize Göre TV Katarsis'in yayınlandığı şeydi galiba. O diğer söylediğim başka bir şeydi. Neyse, Gökhan Çınar YouTube'da Katarsis adlı programın psikoloğu. Psikologtu değil mi? Psikiyatrist değil de kendisi. Yanlış hatırlamıyorsam. Aynen, uzman psikolog kendisi. Bu kitabı ben hiç beğenmedim. Hiç ama hiç beğenmedim. Kitabın adı Geçecek Mi? Kitabın içi de hayır geçmeyecek. Bir insanı umutsuzluğa sürüklemek, bir insana hayır geçmeyecek demek ya da işte bir insana böyle işte bu yüzyılda, şu yaşadığımız devirde böyle acımasızca hayır her şey daha kötü olacak ya da her şey zaten çok kötü falan demek bence hiç ama hiç iyi bir şey değil. İnsanın umuda ihtiyacı var ve insan umutla yaşayan bir canlı.
Bu yüzden bu kitabı hiç ama hiç beğenmedim. Yani sürekli en mutlu, en böyle psikolojisi normal ya da yüksek seviyede olan bir insanı bile depresyona, mutsuzluğa, umutsuzluğa sürükleyecek bir kitap ki ben zaten depresyon ve kaygı bozukluğu taşıyan biri olarak, bununla yaşayan biri olarak bu kitap beni mahvetti yani yarısına kadar gelebildim ve yarısından sonra dedim ki ya bırak Allah aşkına okuma. Hani her şeyde yazıldı diye okuyacak değiliz. İşte popüler kültürün bizi influence etmesi kaynaklı alınmış bir kitap. Bunu tavsiye etmem. Bunu eğer böyle hassas bir döneminizdeyseniz okumanızı asla ama asla tavsiye etmem. Depresyondaysanız, depresyona meyilliyseniz ya da en ufacık bir şeyde duygu durumunuzda bir dalgalanma oluyorsa bu kitabı almayın kesinlikle. Yani çok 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 daha güzel bir kitap yazabilirmiş yani. Sonra canım İskender Pala'nın Mesela kitabı. Çok ama çok güzel bir kitap. İçerisinde bir sürü insana farkındalık yaratacak küçük küçük hikayeler var. Çok çok hoşuma gitti. Ya. O kadar o kadar o kadar tatlı bir kitaptı ki insanın bir laf vardır işte, insan buğday başağına benzer, içi boşken dimdik durur. Fakat başakların içi doldukça eğilir diye bir laf var. İçerisinde insanın o eğilmesi gerektiğini ya da insanı eğen o doluluğu bulabiliyorsunuz. Çok tatlı, çok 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 hoş, çok güzel bir İskender Pala kitabıydı. Ben zaten çok severim. İskender Pala okumayı aşırı severim. Sonrasında son 3 kitabımız kaldı. Hasan Ali Toptaş'ın Beni Kör Kuyularda kitabı. Şöyle göstereyim. Hat edebiyatına yeni taptaze bir kan demiş. Beni Kör Kuyularda Kuşlar Arasına Gider'den sonra hat edebiyatına yeni taptaze bir kan. Kendisi çok değişik bir yazı stili var. Çok değişik bir yazı tarzı var. Şöyle, bu olay gerçekten oldu mu diyorsunuz okurken? Ya da şimdi bu gerçek mi, rüya mı? İşte hani kurgu mu? Böyle efsunlu tuhaf tuhaf şeyler var. Bir anda insanlar yer değiştiriyor. İnsanlar bir anda bir şey oluyor. Mesela bunda da kız ağlıyor ve gözyaşları taş olarak <laughs> düşüyor. Okurken hani bir an böyle şey zannediyorum. Yani evet ya herhalde yani bir böyle Hafif böyle mistik bir şeyden bahsediyor herhalde falan diyorum. Ondan sonra bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor. İşte insanlar arasında sıkıntılar oluyor. Ailesinin evine böyle bir sürü insan geliyor. Mafya dadanıyor falan böyle. Zaman kavramı yok mesela. İşte hani çok eski bir zamanda geçmiş zannediyorum. Bir yerde bir bakıyorum telefon, cep telefonundan bahsediyor falan böyle. Aşırı değişik ve benim beynimi yaktı. Ama güzel, güzel yani. Mesela şey demiş, roman boyunca iki soru peşimizi bırakmıyor. Hakikaten gittiler mi? Gittilerse nereye gittiler? Yani kitap gerçekten belirsizlik, hani muammalar kitabı gibi bir şeydi. Fakat yazı tarzı gerçekten çok güzel. Ve insanı böyle şey yapıyor, hani ben koptum galiba falan deyip de böyle birkaç sayfa geriye alıp oradan tekrar okuyorsunuz. Halbuki aynı, hani siz andasınız, siz kitaptasınız ama kitap bambaşka bir psikolojide, bambaşka bir kafada yani. O da öyle bir güzel bir kitaptı. Diğer kitaplarını da alıp okumak isterim Hasan Ali Toptaş'ın. Daha önce dedim ki bir daha okumayacağım ama okuduktan sonra şimdi diyorum ki okuyacağım, bütün kitaplarını okuyacağım, biraz daha kafayı kırayım diye. Sonra Sapiens'in yazarı, bu adamın nasıl okuyacağım? Yuval Noah Harari, 21. Yüzyıl için 21 Ders isimli bir kitap. Efsane kafa açan bir kitap. Tamamıyla işte gelecekte teknoloji çatışmaları, şunlar bunlar, bir yerde altını çizmişim. Hemen bakalım. Evet. Yani böyle çok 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 güzel felsefeden bahsetmiş, işte teknolojiden, bilimden bahsetmiş, şundan bahsetmiş, bundan bahsetmiş, insanın böyle içsel problemlerinden, dünyanın sorunlarından falan bahsetmiş. Çok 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 hoşuma gitti. Yani işte Tanrı geri mi dönüyor? Bilgisayarlar ve robotlar insan olmanın anlamını nasıl değiştirecek? Yalan haber salgını karşısında ne yapabiliriz? Falan filan gibi şeyler var. İşte robotlardan bahsediyor. Teknolojinin bizi ileride nerelere sürükleyebileceğini, nerelere sürükleme ihtimali olduğunu falan anlatıyor. Çok hoşuma gitti fakat çok ağır bir dille yazılmış bir kitap. Sonrasında Aykut Oğut. Ben sürekli Aykut Öğüt dedim ama adamın soyadı Oğut'muş anladığım kadarıyla. Şöyle bir aynalı kitap. <laughs> Siz de kendinizi görün. Şöyle. Bu kitabın adı yok. Gerçekten hani şöyle zaten başta böyle bir sayfa var ve şey diyorsun, benim kitabımın adı. Ben bir isim koymadım. Çok tatlı bir kişisel gelişim kitabı aslında. İşte sevgilisiyle olan hikayelerini anlatıyor. Kendi hayatından sürekli örnekler veriyor falan böyle. Çok ama çok güzel bir kitap. Özellikle ikili ilişkilerde Yaptığımız hataları yapmış, sonra o hataları düzeltmiş ve her şeyi tıkırına koyduktan sonra bunun kitabını yazmış diyebilirim. İşte Artık Zenginim diye de bir kitabı var. Bir de bir şey daha vardı. Onu da bulalım. Evrenden Torpilim var. Bunu da şey yapmak istiyorum. Diğer o iki kitabı da okumak istiyorum ama bu böyle aynalı kitap çok ama çok güzeldi. Oh, bir sürü kitap anlattım. 25 dakikadır anlatıyorum sizlere. Bitti, bu kadardı okuduğum kitaplar. Aslında hani vay be bayağı şey ama bundan bir 5-6 tane daha fazla okumuştum. Hatta şu an bir tanesinin böyle sonuna gelmek üzereyim. İşte başka bir kitaba başlayacağım falan. Ama ben bu ara sıra son zamanlarda okuduğum kitaplar videosunu yapmak istiyorum. Tavsiyelerim falan bunlardı. Bu konuda biraz daha şey yapacağım. Aslında daha az kitap olsa bu videoyu ikiye bölsem çok daha iyi olurmuş. Çünkü böyle hani çok sıkmamak adına hızlı anlatır gibi oldum. Hızlı anlatırken kimisinde gereksiz konuşmuş olabilirim falan. Neyse, zamanla onları hallederiz ama okuduğum kitaplar bunlardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.